Merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bu yeni yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdi de hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul ve güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Deniz Faysal'dan yepyeni özel görüntülerle geldim. İçinin muhteşem birbirinden güzel. fotoğrafları, kareleri, teşkilat dizisinden olan kamera arkası görüntülerinden sizler için özellikle görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de yeni paylaşımlardan anında değil de haberdar olmak istiyorsanız. Kanalımı izlemede kalıp kanal abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.